Merhaba arkadaşlar, CorpusTR Oyundadan herkese merhabalar. Yepyeni bir bölümde daha sizlerleyim. Bugün Minecraft'ta Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız bu harika evi yapmıştık. Bir uyuyayım ya. Ben bir şimdi ben niye buna girdim? Aa, 6 FPS kötü. Şöyle bir kazma. Kazarım ben. Ne? Ama sus ya, sus sus. Sen espri yapma Allah aşkına. Ne yapıyor? Şimdi şurayı biraz geliştireyim. Aha! Süper. Maden mi? Maden mi? Of, harika şans ya vallahi. Bak hele. Demir var, elmas var, daha ne isteyeyim? Ben artık kurt. Ne? Neydi lan? Ne yapacaktım ben? Şöyle şöyle. Hala 1.5.2'deyim hala. Köydeyim hala ya. Hala hala hala. Bir saniye bir şey. Geçen arkadaş aradı. Az önce şöyle şunu yap dedim. Hile yapmak istemiyorum da arkadaş yap dedi. Yapmasam mı ki? Yok, yapmıyorum ya, ama sonra yaparım. Daha sonra. Hiç şey var mı? Ha, bu da Slender. Bir arkadaşım var. Slender videosu izliyorduk. Slender'ı gördüğümüz zaman o kendini yere attı ve evet, harika bir maden buldum. Ya hayır, çok şanslıyım hani. Lütfen böyle şanslısın demeyin yani. Bak, harika bir maden, taş. Ve o anda demiri bulur. Burada bir şey var sanki. Bu ne lan? Bak, burada bir olay var. Var. Aa! Kömür, kömür, kömür. Kömür, kömür, kömür. Kömür, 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 kömür. Kömür, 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 kömür.
Abi harika maden bulmuşum. Abi bura valla bana hani ömür boyu bu seri kadar yeter. Hani bu seri nasıl bitirsem ki? Demir yok abi. Kol sadece kömürmüş. Ay oha. Orman abi. Of, güzel yer. Tamam. Tamam tamam. Ay koşmayayım. Allah bir FPS'e düştü az önce. Ne diyordum lan ben? Ya bu ne? Abi iyi tamam, harika bir maden bulmuşum, demir falan yok. Demir yok bir şey bile. Allah. Öf. Klavyenin pili bitmiş. Bazen. Lan ya uf, korktum ya. Ya da böyle yapsam. Neyse yapayım. Game rule keeping inventory true. Bu hile yapınca ve ölünce itemlarınız gitmiyor ki bu survival bozan bir hile. Niye yapıyorum? Çok ölürüm. Hani ben zaten yaratıcıda bile ölüyorum bilerek. Yani onda bir öküzlük mü var? Bende bir öküzlük mü var? Bir FPS az önce yine. Yani onu bilemedim. 5 dakika geçmiş. Saate baktım bu sefer. Birinci bölümde olanı yapmadım. İyi kömür. Abi ama az önce o koca madende sadece birkaç tane kömür mü çıkar ya valla. Harika bir şans yani. Hayır abi çok çok şanslıyım demesem bu olmaz. Yeminle. Ben eminim. Aa kömür yine. İyi öküz gibi kömür topladım ama bulamadım. Bir şey gibi demir toplayamadım. Ama o kelimeyi bulamadım işte. Hani yok küfür değil cidden. Küfür değil de. Bir ay yine kömür. Hani doğru kelimeyi bulamadım. Hani tavuk mudur, koyun mudur? Bir... Oh ana. Korktum. Bak sakın burada bir şey yoksa.
This is Sparta! Burada da yok saniye. Ben bu seriyi bırakıyorum. Kanalı bırakıyorum. Şaka yaptım. Yani öyle deyince genelde şey oluyordu. Allah. 4 F, 2 FPS, 3 7 9 10 9. Abi ben nerelere geliyorum? Bir böyle öf. Öf, kasıyor bilgisayar. Hala hard diskim yok. Zaten hani Minecraft Survival'da birinci bölümü çektim ya. Bir saniye sonra. Merhaba arkadaşlar, Survival'da ikinci bölüme hoş geldiniz. Abi burası süper. Ve yine kömür. Ve yine kömür. Ve yine kömür. Bari puzzle bulayım. Tabi o 1.7.2'de geldi de anlayan anladı. 32. Yes be, buldum bir yer. Ve maden biter. Lan lan lan. Oh, abi. Uf. Ben korktum. Hayır, korktum. Öküzlü. Öf. Ya kulaklığın şey kablosu benim şey kolumun altındaydı ve kolumu çizdi ve ben de şu an içimden sövüyorum. Hayır, ben kömürü de böyle Minecraft'ı bulan Notch'u var ya, Notch neredesin? Mahalleni ver lan. Mahalle. Mahalle. Abi ben evden nerelere gelmişim buralara. Bip bup bip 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 bip. Bu şarkıyı bilen bilir yani. Benim çocukluğumun gerizekalı bir oyunuydu. Ay ay. Öf, 3 FPS. Bilgisayar gitti. O 0 FPS az önce. O 9 FPS. O 10. O 10 FPS'te kalsın. Şöyle. Şöyle. Hoppa. Acaba yapabilecek miyim? Hadi. Yes. Oha, bir yer var mı? Bura. <laughs> Ama neden ya? Allah, yanlış yaptım. Oh. Abi, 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 abi. Ha? Bu ne la? Abi burada bir şeyler var. Da neyse. Hiç uğraşmam. İnsan hani <laughs> bırak oyunda var ya. Evinin önüne rastgele kazdı, maden buldu ya. Bana bak.
Oo. Aa! <laughs> Ya <laughs> Creeper ya. Ben şu an... Aa! Ya abi, Outlast mi oynuyorum? Sakın Outlast oyna demeyin. Abi! Abi! Please! Oh. Allah Allah aşkına demeyin. Zaten o kadar param yok. Abi bak, hani birinci bölümde köydeyim demiştim de. Abi sen köyde mi yaşıyorsun? Tabii kimse abi demez. Sakın hani abi sen köyde mi yaşıyorsun falan. İyi sen de ne gelsen. Lütfen abi demeyin bak. Bak ben üzülüyorum ve iki kalple bu madende sıkışıp kalmışım. Abi orayı iyi ki kazdım. Kazmış mıydım yoksa? Ya vallahi ben de harika bir Spider! Spider! Spiderman! Spider! Allah skeleton! Abi! Selamünaleyküm. Ay! Ya! Ha! Saçma! <laughs> Ya. Öf! Lan ne oluyor ya? Öf! Maden arayışı. Hay ben bu antivirüs. Öf öf. Bu niye böyle ya? Ha bir şey olur böyleymiş. Şeker kamışı o bu şu şu o. O bu şu şu o bu şu o bu bu. Maden arayışıyla videoyu da bitirdik. Böyle iki taklayım ya. 36. Kaç dakika olmuş? 26, 20, yok bir saniye 25, 35, 10, 11 dakika olmuş. Şu an kısa bölümler çekmek ben Creeper. Creeper, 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 Creeper. Hadi lan. Ya şey ben şu an hani biraz iş Allah ay oy oy. <laughs> Tuvaletim geldi ya. Birinci bölümde demiştim biraz şey karnım ağrıyor falan filan böyle. Videonun ortasında anamın anası ama ama diye falan bir bağırış duyursanız evet. Hiç korkmayın, ölmüyorum. Zombies. Zombies. Zombie. Abi ya. <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Lan ne bakıyorsun? Az önce beni senin kuzenin ananızı... Ya ama böyle ben ya. Allah! Allah ekber, Allah ekber. Eşhedü en la ilahe. <gasps> Abi iki Enderman ne? Koş koş. Team olalım mı? Kılıcı al, beni bırak. Hunger Games taktiği. Hadi gel kapışalım. Ha kardeşliğin gibi senin. Gel lan kapışalım, korkmuyorum. Gel lan lan gel. Lan gel lan, bak bak bak. Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Hadi bana doğruyu söyle. Hadi konuşma mı kanki? Ya anam bacın gözü ikisi bana dalıyor. Allah ya! Önüme atladı. Ay. <laughs> Onları önüme attım. Enderman'lerin şeyi. Gel lan gel gel. Söyle lan mahallen nerede? Ya ben var ya böyle Enderman'in de. Gel lan mahalleni ver bana. Mahallen nerede? Abi öleceğim. Abi acı bana. Spiderman. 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 Nerede lan o? Ya ben var ya böyle <laughs> ya. Her yerden Enderman var. Oha, orada bile var. Manyak. İyi ses geliyor mu ki lan acaba? What the fuck ya? <laughs> Küfrettim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, abone olmayı unutmayın. Please.